Short guys, short.
Short gelecek.
Guys, right.
Oh.
Oğlum benim yanıcı söndü. Ananı avradını sikeyim ya.
Ahlaksızlığı ne zaman bırakacaksın bir kenara?
Aşağıda var adam.
Render alırken kayıt alıp aynı zamanda da CS oynamayan da ne bileyim. Gitsin götüne boru tüneli açtırsın.
Hı. Knight oynuyordur o şu an.
Can Bey sağınızda var. Yapma.
Adam bana diyecek şimdi kör gözünü sikeyim diye. Oğlum yesene la birine. Amına korum seni artık yeter.
Solunda var.
Aa. Öl amına koyayım artık ya. Nazo. Aa, terbiye sınırlarının dışına çıktım. Resmen terbiye sınırlarının dışına çıktım ya.
Ömer.
Heh.
Gözünü sikeyim.
Siktireceksin kendini biraz sonra. Kafamı siktin. Bak bu kurlayım <laughs> yarın götüne sokarım seni.
Anlaşıldı, tamam.
Hayır bağıramıyorum da Eda uyudu şimdi bana çemkirecek kız.
Ona bağıramıyorum değil de havlayamıyorum der. Sen havlıyorsun genelde çünkü.
Oo.
İt hoş.
Eee.
Upper'da adam var, dikkatli olun ayol.
Ayol. Alt tünel var.
Ay lower var, lower var, lower, lower.
Ah.
Mid var.
D-base şey double door arkası var.
Short var mı? Beni izlesene.
Short yok. Alt tünel var. Dipte.
Lower, lower, lower.
Lower 2. Upper mid 1.
Two lower.
Dark 2.
Oğlum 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 ölürsün en fazla la. Bak ben gittim öldüm mesela, böyle olur. Kaç toşkom?
Canım.
Sen öldün mü ay?
Biraz çocuklarla event'e girdik. Baktım muhabbeti göt muhabbetine getirdiler. Çıktım ben.
Bizden yaşayan yok değil mi?
Hı hı.
Yok.
Oy.
Prodüktör gözlüklerim nerede benim?
Hanım keleşi getir diyor ne?
Ekranı görmüyorum ki şu an.
Adam kurmuyor la. Adam bombayı kurmuyor. <laughs> Ananı sikeyim. <laughs>
Hey boy.
Gerizekalı orospu çocuğu. <clears throat> Ömer biraz önce bir adam geldi kanka.
Can Bey oyun başladı.
Adamda bunny hilesi var. Aim var. Volek var.
Şimdi.
Oha.
Yok yok, biraz önce attırdık ya canım.
Ha az önceki oyundaki ibne mi?
Hmm. Ve bir bunny atıyor, görmen lazım.
Hatta videosu da var, eklerim yakında.
Lower, lower. Xbox.
Ananı sikim, bomba kafama çarptı amına koyayım. Bıçak diye ses geldi.
Bizden deniyorlar.
B'nin içinde ben varım da canım azaldı. Sen gitme gitme gel.
Bu çocuğu. B yok la. Mid var.
Alt tünele giriyor, şorta geçiyor. Amın oğlu bak bak.
Mid kapı, mid kapı, mid kapı. Mid kapı sağda, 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 sağ taraf.
Short geldi, short öldü.
Lower'a geçti.
Benim de 4 mermim kaldı artık. Şunu silahını acil almam lazım.
Xbox. Xbox sol taraf, tara orayı.
Bak.
Tara tara tara.
Gördüm gördüm, çıktı yukarıya ya.
Short var.
Helal.
Erkek geldi.
Fake bu.
Siz no panic.
Ben senin crosshair'ını kullanacağım ya.
Amına koyayım.
Benim.
He.
Kullan bakalım.
Aa.
Mermi önümden geçti lan.
Benim de önümden geçip adama çarptı.
Geldim işte pompiş yüzüncüsün be.
Adam geldi. 1600 kişinin içinde beni buldu amına koyayım ya. İki tane Xbox, gerisi double door arkası hep. Last şunlara falan.
Too short, too short.
4-2 çıktı. Mustafa öldüm.
Aa, nasıl vuramadım lan ben bunu?
Ömer yaşıyor. A side'a doluşlar, double door'un arkasında bomba. Ömer sağda. Şey işte dur, arkana geliyor. Dön ha. Catwalk'a geçiyor. Geç geç geç. Yürü yürü yürü, sağına geliyor. Bas bas bas, adam şurada geçiyor. Bir tane daha geldi geldi geldi. Tamam. City'den gelecekler. Geliyor, geldi.
Bak.
Beni öldüren hanımefendi.
6 vurmuş ona ya.
Canım hanımefendi. Neyse şimdi. Bak değil Hulk.
Yarra.
Umut Malatyalı mısın? Yanlış okuyup yazmasından aklıma geldi.
<clears throat> Şşş, sakin.
Top mid var. T-base var. Top mid catwalk tarafı.
Can, Can gel şuna basak.
Sus lan. Sus. Amına koyduğumun çocuğu.
<laughs> Ekran kartına güncelleme gelmiş bu arada.
He. Neyse sen yarın indir ya da akşam açık bırak.
Mid var.
Ben şimdi bassam iner de.
Çok hızlı da internetin niye 65 pingin var?
Standart.
Yakışıklı.
Ne oluyor?
Çok hızlı da ping internetin niye 65 pingin var?
İnternette pingin ne alakası var? Yarrağım adam 8 megabit olur, bir ping de girer.
Ulan sonuçta pingin var.
Amına siktiğimin. Güzel hanımefendisi.
T-base mi o?
Aha. Ses yapma, ses yapma.
İspan'dan aşağı indi.
Amına koyayım seni.
Iy. Iy. 14 canı kalmış. Takashi. Nagamoto. Susamışım kendime ya. Biz niye rekabetçi oynamıyoruz?
<laughs>
21.
Sikiş.
Artı seks.
Mustafa fırla.
Ah. Ayak yedi orospu evladı.
Canım.
Bu şort.
Ne kardeşim?
İyi geceler, kapımı çekebilir misin anne?
He.
Kapımı çekebilir misin?
Ananın amını sikerim senin.
Canımsın, iyi geceler.
Ahlaksız.
Tamam tamam.
Bak işte ya, bak işte ya.
Kavruldum. Alevi gibi yan.
<laughs>
Sağında sağında sağında. Can abi sağında da var. Altında. Double door içine girdi.
Oh. Ya bu amına kodum karısı hep beni vuruyor ya.
Ona küfret. Hakaret et.
Hak etti ama ya.
Çok sıcak değil mi ya?
Evet. Tekirdağ'da yeni evlenen bir çifte 413 bin lira su faturası gelmiş. Fatura itiraz edince sayacın yanlış okuduğu anlaşılmış.
Sonra.
İtiraz etmeseler orospu çocukları geçirecekler. Ay tam döndün ya, olmadı.
Dayı o anayın am.
Ben böyle eğildiğimde etrafımda tam tur, tam tur.
Senin ananın amına şimdi o kebabı soktuk ama bu iki oldu yeter artık.
Aynen öyle.
Nerede bu amına siktiğimin oğlu? Ah ananın amına yersin şimdi kebabı.
Do you like kebap? He?
Shut up, kebab monster.
You want kebap?
Ananın amından al kebabı hadi.
Fuck out.
Orospunun oğlu. Amına kodumun çocuğu seni.
Short short short.
Ne oldu?
Short geliyor.
Geldi. Artık yer misin şu headshot'ını? Ha, AWP'ci yedi. Yanlış adama nasip oldu.
O da öldü. Long var. Long var mı ya?
Şu adamın adı neydi amına koyayım? Ananı sikeyim. Mid var.
Ananı sikeyim. İki tane short, iki tane short. Üç short. Short'a bomba kill aldırır.
Bombam yoktu yanıcı attım da.
Short geliyor. AWP var. Keleş var.
Gelsin. Bak vurabilir böyle. Cano. Mid var. Bomba A'ya kuruyor.
Ananı sikti. Bacı Hunter ananı sikti dayı.
Geliyor. Geldi.
Bacı Hunter ana siker. Bul bırakan oynamıyorsun bugün.
Evet Dulbahan niyeyse bir muhtemelen koltuğuna dildo koydu şu an onunla ilgileniyor.
Zıplıyordum oğlum ya işte. Öf.
Heyecanı bozdum diyorum ya.
Ben evimde istediğim gibi zıplayamayacak mıyım ya?
Murat abi gelirsen daha istekli zıplatır seni.
Şş, kafamı karıştırma. <laughs>
<laughs> Çocuğu sıkıştırma anlatsın. <laughs>
Bana kargo vermeyeceğim. Ya var ya ben o an ya orada olmak isterdim ya. Yemin ederim bak. Aşağı düşmüşüm.
Burada ne oluyor amına koyayım? 5. hava muharebesi. Short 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 short. Xbox.
Mustafa'cığım biraz ateşlendi.
Biraz yandım evet.
Short var bir tane daha.
Allah Allah.
Can B kurdular, bir tane mid var Ezekiel'in karşısında.
Bir.
İkisi B'de.
Can oyundan sonra çıksan mı?
Büyük ihtimal bebişkom, ne oldu?
Hiç ben de gideceğim ya. Yarın görüşürüz o zaman yine.
Tamam bebişim.
Window, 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 window. Window.
Görüşürüz.
Sağ altında, sağ altında.
Ben de konuştuklarım vardı. Konuşuruz yine.
Tünel var.
Ih. Dayısına dayadı.
Dayı senin için biraz orospu çocuğu diyorlar ama.
Adamın sesi çıkmıyor. <laughs> Adamı nasıl bastırdıysa amına koyayım. <laughs>
Alt tarafı bir tane sövdüm ya.
Değil mi? Alt tarafa anasını siktim kanka.
Ha, bu da atılmak istiyor. Orospu ne oldu?
Ne diyor?
Önünü yapıyor.
Yolla hemen.
Michael. Onu sikim lover. Michael sen ananı siktim şimdi.
Fall back, fall back, cat, cat fall back.
Short yok dayım. Short'a boşa bakma. <clears throat>
Cat.
Cat yok.
Cat değil. Bizim adama dedim yani geri kaç diye.
Lower geliyor. Sağda var. Mid'de sağda var. Solda var. O ne lan?
Mid'de AWP'nin bana nasıl geldiğini gördün değil mi?
Adamın <laughs> gördüm seni izliyordum. Michael Scott, where are you from?
Ananı sikim aşağı düştüm yanlış.
Sağ altında var. I am fuck your home.
İşte bu görüntüye demiştim ki bu kutuyu görünce. Kutuyu.
Hı hı.
Allah'ım demiştim ne kadar güzel ya demiştim. Bu hızlara gelmiş böyle bir teknoloji çıktı. Umarım bir gün benim de olur inşallah demiştim biliyor musunuz?
Hı hı.
Velhasıl artık ondan iki <laughs> tane var. De yer yok. Şu, dur bakayım kime deneyeyim. Şu Romeo'nu bir atmayı deneyeyim.
Mid'de var hala bir tane de.
Belki tutar.
Mid var, long da var.
Oha amına koyayım 4 hayır geldi.
Catwalk geldi. Short geliyor. Short geliyor karşında.
Neyse kardeşim beni attıklarında sen gelirsin.
Bir tane daha var.
<laughs> Oylama geldi bana. <laughs> 3 evet oldu.
Atma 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 atma. Atma canavar.
O F1'e basanların 50.
At şimdi. Şimdi at. At.
Aa.
Ağzına soktun adam bombayı. İki tane var orada. Geldi. Soldan geliyor geldi.
Oha ya. Bir yandan kendi attığım videoyu izliyordum da şöyle.
Sikiyim.
<laughs> Atıldım la.
İyi, bizimkiler de hala üstüne iyi savundular la. Bomba A'da falan yarım saattir infoyu aldılar.
Bak hep senin yüzünden
Ama
Takashi.
piç.
o mutsuzluk neydi?
Nagatomo.
Adamın adı da Takashi Kes.
Atıldım la.
<laughs> İnanmıştım bir
Takashi'nin
Takeshis.
erkek adam basmış.
kalesi. Takashi'nin kalesi. Amına soktuğum kalede ananı siksinler seni.
Ben herkese F1 basıyorum bu arada.
Ben de şu oyun sonunda Takashi'ye atalım. Oyun sonu diyorum yani. Bak bak bak.
Takashi.
Artist mi yapıyorsunuz la bize diyor ne?
Kick him, kick him guys, kick him, kick him, kick him.
At baba at seri.
He's fucking idiot. Okay.
This is orospu çocuğu.
He have not castle. He's liar.
Shut up. Ah. Diğerini vur.
Short.
Amına kodum çocuklar T-spawn'a yatıyor ya. Bir tane A gelmiş, upper var, double door girişi var, gerisi T-spawn'da.
Mid mid. Bizden yaşayan kimse yok.
Gerçi bizden evet. Bir tık hızlı ölmüşüz.
Ya ben dayanamıyorum. Rushlıyorum. Aa. <laughs> Bir minute parker ya. Orospu çocuğu. Kükük.
Michael senin şimdi ananla cimaya çıkacağız bak izle.
Michael, look. We are Jima for your mother.
Kick, kick the monkey, kick.
Please understand amına kodumun çocuğu.
Kick piece of shit, kick.
Bak şimdi annene kavuşturuyoruz seni, bekle.
Ben yol
We find your mom, okay? Ah, ah, I found your mom.
alt tünel basıyorum.
Yandım.
AP satamıyorum bir yere.
Yanarken de vuruldum. Yani iki yönü de acıyı hissettim. Anlamadım ki ya da adam acı çekmeyeyim diye mi vurdu? Short 2 geldi bu ara. Üstüne 2. Dark 3 double door'un ulusunda bir kişi var.
Buz var her yerdeler. Buz bırakın karşında sağda. Karşında sağda çıktı.
Ananı sikeyim bizim adamın Allah'tan o.
Ahlak sınır dışı mı oldu? Oy.
Burası YouTube. Burada sikiş var.
Bak işte.
F1 basacağım.
<laughs>
<laughs> Hadi F2 basayım.
80 vurdum amına koyayım ya.
Ekran görüntüsü de alayım da yanlış anlaşılma olmasın.
Kahpeliğimi belgeleyeyim <laughs> diyor ne kardeşim.
Yo F2 bastım ya.
Adam la. Mustafa da yarrağını yesin. Aa girdi ya. Kardeşim kötü söylemiyorum kardeşim. Oo Mustafa. Derken maşallah dediğim bir gün yaşıyor amına koyayım. Şu benim oğlan da ne iyi bir adam.
Boris Johnson. Ananı sikeyim 6-7.
Şimdi günlerden bacıydı. Michael'ın anasını siktiler.
Anan.
Oy.
Doğru da vurdum. 2 tane top var.
Beni çok kötü bayılttılar. İkiniz de ölüsünüz değil mi şu an?
Evet. Maalesef.
Mustafa şu renk sapmaları Galil'in StatTrak'lisini hemen alıyorsun bir tane.
Bir saniye kanka.
M4 A1S kara sokan.
Ben niye sonradan konsantre olamadım? Şu Michael'a bir kick yollayalım bu ara, bir keyfimiz yerine gelsin.
Olur ya öyle. Şahane. <laughs> Gerçek eğlence.
Allah! Oynayın lan! O F2'ye basanın anasını sikeyim.
Yatıyor.